İyi akşamlar. 10 Nisan 2024 gününü bitirdik. Amerika kapanışını yaptıktan sonra gün kapanışı ile ilgili yayınımıza başlıyoruz. Öncelikle bayramınız tekrardan kutlu olsun. Bitcoin bugün gelen verilerden sonra aşağıya doğru bir sert bir satış dalgası içerisine girdik. Yaklaşık 1000 dolar kadar düştük. 67.600'lerden tekrardan yukarıya doğru kendini topladı. DXY bu esnada gücünü ortaya koydu ve açılış itibariyle de Amerika eksi bir küsürlerde açtı ve gün kapanışında aynı yerden yaptılar. Dow Jones eksi 1.09, S&P binde 95 ve Nasdaq binde 0.87 kayıpla günü kapattılar. Öncelikli olarak şunu belirtmek istiyorum. Saatlik grafiği şöyle açacağım sadece zamansal olarak görebilmek için. Yaklaşık Şubat ayının 12'sinden beri Bitcoin, özür dilerim, Amerikan endeksleri genelde %3'lük bir alanda hareket ediyorlar. 2 aydır buradan yukarı gitmediler, aşağıda düşmediler. Dow Jones'ta bir tık böyle aşağı doğru düzeltme hareketi başlangıcını görüyoruz ama S&P ile Nasdaq'ta bu tarz bir hareket henüz yok. O yüzden gözümüzü tekrardan Bitcoin'e çevireceğiz. Öncelikli olarak geçen gün yükselmiş olduğumuz 72.000, 73.000'den aşağı doğru düşen tepe ve dipleri bozduk. Bunu buradan kaldırıyorum. Çünkü bir önceki tepenin üstüne şu anda kendimizi attık. Hatta 4 saatlik daralan üçgen yapımız vardı biliyorsunuz. Aşağıya doğru bunu kırmıştık. Tekrardan yukarıya bizi aldı. Son 4 saatlik kapanışı düşen trendin üstüne yine çıkardık. Kapanış itibariyle tekrardan 69.500'ün üstlerindeyiz. 70.000'i zorluyoruz. Altcoin'ler bu esnada tabii yine çoğunlukla kırmızılar. Dominans yükselmekte. Dominansın yükselişini maalesef kimse durduramadı. O yüzden altcoin'ler biraz daha ezilmekte. Ne zamana kadar devam edecek? Bunu izleyeceğiz, göreceğiz. 12 saatlik spot grafiğimize baktığımızda ise bugün vermiş olduğumuz destek noktalarına yakın bir yerden MA50'nin üstünde desteğimizi aldık ve kafayı yukarı doğru çevirdi. Saat 3 kapanışını bu şekilde yapacak olursak ki daha 3 saatten biraz fazla zamanımız var. Şu anki görüntüm yine boğa çekişine dönen bir mum olacak. Fakat aşağı doğru biliyorsunuz bir satış dalgası halinde iniyoruz. Buradan umarız toparlayacağız. Fakat kümülatif volüm delta'da an itibariyle eksi 4376'da. Bu ara Bookmap'te pozitif bir zaman dilimimiz yok. Yani artı da kapatsak günü maalesef satış dalgasının üstünde yaşanan bir grafik içerisindeyiz. Yani satışların yoğunluğu daha fazla fakat pozitif kapatıyor. Yani artı da kapatıyor. Satan kimse olmadığı için bir şekilde Bitcoin yukarı gidiyor. Bu bir açıdan baktığınızda iyi mi? İyi. Balina durumumuzda ise sabahleyinki yayınımızda da 59.87'deydik. 40.09'du, 40.10 oldu burası. Sadece binlik cüzdanlardan yaklaşık bir 10.000 Bitcoin satışı yapıldı. Bu 12.000 Bitcoin'de alımı yaklaşık olarak 10.000 ve üzerindeki cüzdanlardan yapıldı. Balina sayısında aslında yüzde olarak bir değişiklik yok. Bir ara burayı 40.12 olarak gördüm fakat arkasından tekrar düşüşe geçti. Şu son yaklaşık 2 saatte olan alımlarla belki orası yükselecek fakat şu an için orayı güncellemedikleri için görmüyoruz. Beklentimiz ne? Beklentimiz 69.5'un üstünde kaldığımız sürece, şuradaki grafikten biliyorsunuz bunu çizmiştim size. Buranın üstünde kaldığımız sürece pozitifim. Yani şu anda tekrardan 12 saatlik grafikte buranın üstüne doğru şu anda kapanış yapmak üzereyiz. Bunun üzerinde kaldığı sürece, yukarıda akümüle olduğu sürece Bitcoin'in yönü yukarı olacaktır. Fazla da zaman geçirmeden, kafa ütülemeden şöyle söylenecek başka bir şey var mı diye bakıyorum. Kısa bir yayın oldu çünkü çok da bir hareketimiz yok. Amerikan verileri beklentinin bir tık üstünde gerçekleşti. Yani bence çok da böyle negatif karşılamadılar. Sanki hani bunun beklentisi vardı. Evvelden zaten birkaç gündür bunun satışı olmuştu. Aşağıya doğru gelen bir grafik halindeydik. Bence yarın Amerika pozitif açacak gibi duruyor. Tepki verecek olsalardı bunu daha önceden yaparlardı. O yüzden pozitifiz. Çok da söylenecek bir şey yok. Fazla bir şey de bulamıyorum zaten. Endeksi takip ediyoruz. Daralan üçgenin üstüne kendimizi attık. Günlük grafiğin üstüne eğer ki de çıkarırsak kırmızı line'ın üstüne çok daha güzel olur. Şu an için bugün çıkacak olsak 72.000'in üstüne atmamız lazım. İzleyip göreceğiz. Kendinize iyi bakın. Yarın yayında görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyorum.